Şimdi Vefa grubu çok aktif bir şekilde çalışıyor Ünye'de. Biz de elimizden gelen desteği sağlamak durumundayız. Biz de onunla ilgili bugün gerekli satın alma işlemlerine başlattık. En kısa zamanda ciddi bir yardımda biz de bulunacağız. Şu ana kadar 750'ye yakın sağ olsun paket teslim edilmiş Vefa grubuna. Ünye ve çevresi olarak hayırseverler tarafından. Bu sebeple biz de işte en kısa zamanda bu teslimatı yapıp insanlarımıza bir an önce gerekli desteği vermek istiyoruz. Buradan da tüm bizi dinleyenlere, bizi sevenlere, bizi duyanlara seslenmek istiyorum. Lütfen Vefa önemsensin. Vefa grubu çok önemli. Eğer burada destek verirseniz çok hayırlı bir iş yapmış olacaksınız bu sıkıntılı günlerde. İnşallah hep beraber bu sıkıntılı günlerden hep beraber çıkacağız. Şimdi biz tabii ki direkt bir destek verme gibi bir imkanımız yok ama biz gerekli bütün sorunları bizim kanallarımızdan ulusal hükümetimize taşımaya çalıştık ki taşındı. Bununla ilgili zaten bayağı bir destek paketleri açıklandı. Bu işte bizim gibi odaların dile getirdiği sorunlar hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza bizzat iletildi. Onlar da gerekli çalışmaları yapıyorlar. Esnafımıza direkt katkı nasıl olmuştur? Bizim ilk hedefimiz özellikle vefa noktasında yerel esnaftan alışveriş yapılması konusunda insanlarımıza çağrı yapıyoruz ve bu konuyu çok önemsiyoruz. Yerel esnafımızdan yapılırsa bu alışverişler tekrar yerele dönecektir. Tekrar bizim insanımıza, bizim bölgemize fayda sağlayacaktır. Bilindiği gibi ulusal firmalar tek merkeze toplandığı için yerel bölgelerde hiçbir faydası yok. O yüzden buradaki esnaflarımıza alışveriş yapalım. Buradaki esnaflarımıza faydamız olsun istiyoruz. İşte hep dediğim gibi vefaya önem vermemizin diğer bir sebebi de malum işte Sosyal Yardımlaşma Fonu'nda ve belediyenin sisteminde kayıtlı yaklaşık 3500 tane yardıma ihtiyaç insanlar var. Ama gelinen şu noktada son 20 günde aniden yardıma ihtiyaç olan esnaf kardeşlerimiz var. Dükkanını kapatanlar, dükkanı açamayanlar. Tabii bunlar bu yardımı dile getirmiyor. Biz bu yardımları gizli şekilde tespit edip gizli şekilde ulaştırmanın planları içerisindeyiz. Bu insanları rencide etmeden bunlara destek vermek istiyoruz. Genel anlamda zaten lokantalar, işte eğlence sektörleri, çay, kafe, restoran, şeyler, kafeler, bu tarz yerler kapalı. İşte bunun yanında berberler falan kapalı bizim yerimiz değil ama sonuçta fark etmiyor. Yani illa bizim üyemiz veya değil diye bir ayrım yapmayız. Çünkü herkes bir halkanın bir parçası. Halka koparsa hepimiz zarar görürüz. O yüzden hepsini kalkındırmak, hepsini desteklemek durumundayız.
Biz bu anlamda işte gerek ulusalda gerek yerelde elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Bak 3 gündür burada çalışıyoruz. Hazırlıklar yapıyoruz. Kime ne yapabiliriz? Kimden ne alabiliriz? Kime ne verebiliriz? Hep bunun peşindeyiz. Bankaların ve bazı resmi dairelerin bu 12-7 çalışma sistemini ben şahsen yanlış buluyorum. Çünkü sokaklarda insanlar birbirine temas halinde bekliyorlar. Her ne kadar bir metre mesafe konulsa da o mesafeler aşılıyor. Ve bu amacın dışına çıktığına inanıyorum. Önce bunu çözmemiz lazım. Yani hep evde kal diyoruz insanlarımıza ama tabii ki onlar da zaruri oldukları için çıktıklarına inanıyorum. Bu zaruriyetlerini de hükümetimiz, devletimiz bir nebze giderirse belki evde kalma süresi, evde kalma sayılan insanların sayısı artacaktır. Ama biz yine evde kalmaya dikkat edelim.